Şöyle demişti Erdoğan, faizde ben hala aynı yerdeyim demişti. Yani faiz nasıl benimsiyor diye anladık biz. Sonra da ekledi, Hazine ve Maliye Bakanımızın adımlarını süratle, rahatlıkla Merkez Bankası ile birlikte atmasını da kabullendik dedi. Yani şimdi baktığımızda biliyorsunuz Mehmet Şimşek'in işte benim kararlarıma karışılmayacak, Merkez Bankası dahil olmak üzere kadromu ya da çalışacağım isimleri kendim seçeceğim gibi bazı gerekçeleri, daha doğrusu bazı maddeleri koyduğunu da biliyoruz. Ama Erdoğan'ı da tanıyoruz yirmi bir yıl boyunca. Şüphesiz sizler de çok daha iyi analiz ediyorsunuz. O yüzden şöyle bir soru sormak istiyorum izninizle. Erdoğan ve Mehmet Şimşek birbirlerine ne kadar dayanabilir?
Şimdi dayanmayacaklarını ben izah ettim. Bence Mehmet Şimşek'in tabii kişileri tartışmak yerine prensipleri tartışmaya tartışmayı tercih ederim de Gizem, ama sorduğun için söylüyorum.
Hmm. Lütfen.
Yani Mehmet Şimşek'in bugünden itibaren gitmesi lazım. Çünkü kendi, yani benim aldığım bilgilere, arkadaşlarımdan aldığım bilgilere göre bu iki üç kere bu çağrılmış ve e, nihayet faiz konusunda Erdoğan'ı ikna etmiş.
Hmm.
Ama anlaşılan e, yine e, o zaman demek ki kendisi yanlış. Erdoğan'ı eğer ikna ettiyse ve bu nedenle geldiyse kendi uygulaması yanlış. Dolayısıyla bak bunun tek özeti var.
Hmm.
Bu iş öyle finansçılarla, muhasebecilerle, onlara da ben kendi alanlarında gayet e, derin bilgileri olan, gayet e, yetenekli insanlar.
Evet.
Ben onları kişisel olarak e, şeylerini, yani vasıflarını, yeteneklerini tartışmıyorum. Ama şey olmaz yani şimdi ben iktisatçıyım, e, e, duvarcı ustası olamam. Ben iktisatçıyım, mimar olamam.
Tabii ki.
E onlar da finansçı, yani iktisatçı olamazlar.
Tabii.
İktisat ayrı bir şey, makro iktisat ayrı bir şey. Yani bir ülkede planlama ayrı bir şey. Yapısal sorunlar, yapısal sorunlar bak bugün bir gazetede var. Efendim üç tane iktisatçıya sormuş. Üçü de diyor ki işte efendim bu iş yanlış. E peki doğrusu ne? Doğrusunu yani kimsenin aklında bir şey yok. Birisi diyor ki yapısal sorunları çözeceğim. Sorsan kendisi ne yapısal sorun nedir bilmez. Şimdi bunları bilen iktisatçılar lazım. Türkiye'yi bir kişi de değil. Ya bir iktisatçı grubu lazım. Onun için diyorum ki yani Türkiye'de bu ekonomi ve sosyal kurul oluşturup ve bu kurul içerisinde e, iktisat bilenleri Koymak lazım. Akademisyenleri koymak lazım. Ya yabancı değil. Yabancı olabilir. Mesela Kemal Derviş geldi ama Kemal Derviş de e, Dünya Bankası'nda gelişmekte olan ülkelerle ilgilendiği için Türkiye'nin sorunlarını biliyordu. Yani Türkiye'nin sorunlarını yaşayanlar, yaşayanların olması lazım. Öyle efendim. Yani iki tane e, şey teori okumuş, o teorilere dayanarak e, kimse bir şey yapamaz. Türkiye gerçekleri farklıdır. Türkiye'de yaşamış, e, efendim e, çekmiş olmak lazım. Bu eziyete katlanmış düşünce, gece gündüz aklında o Türkiye'nin sorunları olan insanların katılması lazım. Anlatabildim mi?
Evet.
Bu politikanın falan ötesinde bu Türkiye'nin temel sorunu, Türkiye'nin var olma sorunu. Dolayısıyla ha, hiçbir devlet yıkılmaz tabii. Türkiye Cumhuriyeti de elbette ilelebet yaşayacak. Devlet yıkılmaz ama insanlar sürünür. İnsanları kurtarmak lazım.
Yaşam kalitesi düşer, değil mi hocam? Şimdi
Evet, onun için de yani bu şeyle olmaz. Ben yani finansçıyla, muhasebeciyle olmaz.
isimlerle değil, evet sistemle alakalı diyorsunuz özellikle.